Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır anlatılan ama asla ispatlanamayan, karanlık ormanların gölgesinde sinsice dolaşan bir varlığı anlatacağım. Slenderman. Eğer tek başınıza izliyorsanız dikkatli olun. Çünkü bu hikaye gerçek olaylara dayanıyor olabilir. Videomu beğenmeyi ve bu tarz karanlık gerçekler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sisin ardında gizlenen o varlığa yakından bakalım. Yıl 1954, Kuzey İsveç, Dalarna bölgesindeki haritada bile işaretlenmeyen küçük bir köy. Sadece 47 kişinin yaşadığı, kışları neredeyse tamamen buzla kaplanan, haritalarda adı bile geçmeyen bir köydü. Avcılar geçimlerini ormandan sağlıyor. Köylüler karanlık bastıktan sonra evlerinden dışarı adım atmıyordu. Çünkü eski zamanlardan beri bir söz dolanırdı. Bazen ağaçlar aralanır ve oradan gelen bir şey seni izler. Slenderman'a ilk tanık olan avcı Aynar'dı. Aynar, 1954 yılının Şubat ayında köyün 2 kilometre kuzeyindeki sis ormanına geyik avlamaya gitti. Yanında sadece tüfeği, el feneri ve köpeği vardı. Ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Ama hava çok garipti. Ne bir kuş ne de bir hayvan vardı. Bu durum onun çok garibine gitti. Çünkü yıllardır bu köyde ve bu ormanda ailesiyle beraber yaşıyordu. Yürümeye devam etti. Sis her zamankinden daha yoğundu. El fenerinin ışığı adeta bir duvara çarpıp geri dönüyordu. Köpeği bir anda durdu. Kulaklarını geriye yatırdı ve ürkekçe havlamaya başladı. Gözleri fener ışığının ulaşamadığı karanlık bir noktaya kilitlenmişti. Ağaçların arasında normalden daha uzun ve hareketsiz bir silüet belirdi. İlk başta bir ağaç gövdesi sandı ama baktıkça onun hiçbir dala sahip olmadığını fark etti. Fısıltılar başladı. Ama rüzgar yoktu. Adını biri sessizce söylüyormuş gibiydi. Tam geri dönmeye karar verdiği anda ağaçların arkasından uzanan bembeyaz, parmakları çok uzun bir el, bir anlığına görünüp tekrar kayboldu. Ne olduğunu anlayamamıştı, hafiften gözlerini kısıp oraya doğru bakmaya devam etti. Feneri titremeye başladı. Işık bir açılıp bir kapanıyor, her kararmada uzun, ince bir gölge biraz daha yaklaşıyordu. Sonunda ışık sabitlendi ve o an gözlerine inanamadı. Onunla arasında yalnızca birkaç ağaç vardı. Uzun, insanı andıran ama insan olmayan bir silüet hareketsizce dikiliyordu. Yüzü ya da yüzünün olması gereken yer tamamen düzdü. Ne bir göz, ne burun, sadece bembeyaz, boş bir deri. Kıpırdamıyordu. Ama Aynar yemin edebilirdi. Her göz kırptığında o silüet daha da yaklaşıyordu. Aynar'ın bacakları titremeye başladı. Ne kaçabiliyor ne de bağırabiliyordu.
Bedenini bir şey kilitlemişti.
Sanki göz göze gelmemesine rağmen emir alıyordu. Bir anda Slenderman'ın arkasında birden fazla ince kol açıldı. Sanki karanlıktan çıkıyorlardı. Sessizce Einar'a doğru uzanıyorlardı. O sırada köyden bir avcı daha ve bu Einar'ı yakından tanıyordu. Tüfeğiyle yukarı doğru ateş etti. Arkadaşı Einar'a bakınca yüzü bembeyaz olmuş, ayakları titriyor, gözleri her zamankinden daha çok açılmıştı. Arkadaşı hemen bir tokat atıp Einar'ı kendine getirmeye çalıştı ve kendine geldiği anda arkasına bakmadan eve doğru koştu. Tüfeği, sırt çantası ve köpeği ormanda kaldı. Gecenin bir yarısı ev ahalisini uyandırdı. Sadece titreyerek şu cümleyi tekrar ediyordu. Ağaçlar nefes alıyordu. İçlerinden biri yürüyordu. Ama ailesi onun gece gece bir hayal gördüğünü zannetmişti. Einar o gece sabaha kadar uyuyamadı. Sabah olunca hızlıca arkadaşının evine doğru gitti. Ama eşi onun dün geceden beri eve gelmediğini söyledi. Einar şok olmuştu. Köy ahalisinin hepsini bir araya topladı ve gördüğü her şeyi anlattı. Ama ne yazık ki kimse Einar'a inanmadı. Gülüp geçtiler. Köy ahalisi onun delirdiğini falan düşündü. Ama ertesi gün Einar'ın köpeği bulundu. Boynunda bir zincir yoktu ama bacakları kırılmış, gövdesi mankeni gibi dik şekilde ağaca yaslanmıştı ve gözleri yoktu. Kaybolan arkadaşının eşi ormana tek başına kocasını aramaya gitti. Ama o da bir daha geri dönemedi. Köyde çocuklar bir bir kaybolmaya başlıyordu. Aynı yıl içinde 4 çocuk kayboldu. Hepsi orman kenarında yaşıyordu. Hepsi aynı şeyi çizmişti defterlerine. Bir adam, çok uzun, kolları sanki ağaç gibi ve yüzsüz. Aradan biraz zaman geçtikten sonra bu olay köy dışına çıktı ve devlet sustu. 1956'da olayın yayılmasını önlemek için köy tahliye edildi. Ama bir gazeteci olan Eva Lindholm, gizlice köye gittiğinde şu notları yazdı. Evlerin çoğunun duvarlarında aynı çizim var. Bir adam, çok uzun, yüzsüz. Ve bazılarında şunu yazıyor. Ona bakarsan, o da sana bakar. O günden sonra Eva'dan bir daha haber alınamadı. Yıl 1983, bir fotoğraf çıkıyor.
Bir doğa yürüyüşçüsü, terk edilmiş bir köyde giderken eski bir kilisenin mahzeninde 1954'e ait bir fotoğraf bulur. Fotoğrafta çocuklar oyun oynarken arkalarında siyah takım elbiseli, silik suratlı bir varlık belirgindir. O zamanlar Photoshop yoktu.
Fotoğraf hala Stockholm arşivinde kilitli tutulmaktadır.
Yıl 1991, Akıl Hastanesi kayıtları. Storsjön Akıl Hastanesi'nde yatmakta olan 9 yaşındaki Henrik şöyle yazmıştı günlüğüne. Uzun adam odamın köşesinde duruyor. Kolları tavana değiyor. Ama hem burada hem dışarıda, hem rüyamda. Doktorlar Henrik'in sadece bir hayal gördüğünü söyledi. Ama Henrik 2 hafta sonra ortadan kayboldu. Pencere kapalıydı. Kapı kilitliydi. Araştırmalara göre Slender Man olarak sonradan isimlendirilen bu varlık, insan zihninin korku enerjisiyle beslendiği, kendini gören kişiyi yalnızken ziyaret ettiği, rüyalarla gerçekler arasında geçiş yaptığı düşünülüyor. Birçok kurban, ölü bulunmadan önce burun kanaması, uykusuzluk, takıntılı çizimler ve gece uyanma krizleri yaşıyor. Eğer bu hikayeyi buraya kadar izlediysen ve daha birçok gizli kalmış olayları öğrenmek istiyorsan, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Yorumlarda bu olayı beraber tartışalım.